YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Simfer TV radyodan TV'ye geçiş nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Simfer televizyon kumandasından radyo tuşuna basarak bu fonksiyondan çıkabilirsiniz. Yani radyodan televizyona geçmek istiyorsanız sadece radyo tuşuna basmanız yeterli olacaktır. Simfer televizyonunuzun kumandasında radyo butonu yer almaktadır. Radyo tuşuna basarsanız radyoyu kapatmış ve televizyona geçmiş olursunuz. Ya da yine bu radyo tuşuna basarak yeniden radyoya geçiş yapabileceksiniz. Yani TV ile radyo arasında geçiş yapmak için ekrandaki aşamaları takip etmeniz gerekiyor. Bu sayede Simfer televizyonunuzda radyodan çıkabileceksiniz. Sadece ekrandaki aşamaları takip etmeniz yeterli olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.